Kerem Bey, bura oyun zamanı. Kerem'in oyun dünyası, eğlence başlasın. Hopla zıpla koşalım, macera zamanı. Kerem Bey, bura oyun zamanı.
Kerem, bunlar kim anneciğim?
Bunlar ördek, kova, ördek, fil, eşek, fare.
Oo, onlar hoş geldiniz. Senin adın ne? Benim adım Minnie Mouse. Aa, Minnie Mouse'muş bunun ismi. Sen çok güzelsin, elbisen çok güzelmiş Minnie Mouse. Aa, şeyi de varmış, tokası da varmış. Ay ne kadar güzelmiş böyle saç tokasına bak Kerem, çok güzel. Teşekkür ederim. Ay rica ederim. Sen ne kadar güzelsin. Senin boyun da uzun galiba. Bakayım böyle. Uuu, boyu da bayağı uzunmuş Kerem bunun. Ay otur otur. Tanıştığıma memnun oldum.
Ördek değil.
Tamam, onlarla da konuşalım. Sen kimsin? Bakalım. Ben Nasrettin Hoca'yım. Aa, Nasrettin Hoca. Eşeğe ters binince göremedim kendisini. Merhaba Nasrettin Hoca. Merhaba. Merhaba. Neden öyle konuşuyorsun Nasrettin Hoca? Ben öyle konuşuyorum zaten. Bakabilir miyim sana? Aa, sakal. Ay sakalları da varmış. Pamuk pamuk sakalları varmış Kerem bunun. Teşekkür ederim. Ay Nasrettin Hoca, çok memnun oldum tanıştığımıza. Ben de, ben de, ben de.
Ben de.
Aa, burada kim varmış? Burada da fil varmış. Merhaba fil. Senin ne kadar güzel gözlerin var böyle. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aa, çok tatlı konuşuyor bu.
Evet.
Evet, değil mi oğlum?
Evet.
Nasıl söylüyor? Evet. Tamam, hadi öbürleriyle de tanışalım, olur mu? Tanıştığımıza memnun oldum fil. Teşekkür ederim. Aa, burada bak bak varmış. Bak bak. Ben seni çok sevdim bak bak. Sarı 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 bak bak. Bak bak bak. Bak bak bak. <laughs> <laughs> Sen öyle mi konuşuyorsun? Bak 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 bak. Aa! <laughs> Ben bak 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 diye konuşuyorum diyormuş. Aa, burada ne var? Burada da bir kurbağa varmış. Kerem kurbağaya bak. Çok güzelsin sen. Yok, kurbağayla konuşamıyoruz galiba. Bak tıkanmış, boğazı tıkanmış. Kurbağa sen hasta mı oldun? Aa, dondurma mı yedin yoksa soğuk soğuk? Aa, hasta olmuş. Ay bak Kerem öptü seni. Belki iyileşirsin kurbağacık. Olur mu? Sen tabii hep böyle bağıra bağıra. Onun için bence sesin gitmiş olabilir ya da dondurma yediğin için. Neyse, tanıştığımıza memnun oldum hepinizle. Biz de, biz de. Böyle böyle. Aa, hepsi memnun olmuş. Peki Kerem, seninle de tanışalım. Merhaba Kerem, senin adın ne? <laughs> Adını söylüyorum oğlum. Hadi bakalım şimdi ne yapalım? Aa, Kerem yine zıplamaya başladı. Kerem, ben bu arkadaşlarını çok sevdim. Özellikle Minnie Mouse'a bayıldım. Tamam mı? Hadi gidelim Minnie Mouse. Benim olur musun sen? Ben bunu alıyorum. Alabilir miyim? Alamaz mıyım? Neden?
Bunlar benim arkadaşlarım.
Senin arkadaşların mı? İyi tamam. Hadi. O zaman arkadaşlarınla sen oyun oyna. Tamam mı? Anlaştık. <laughs> Bakayım senin boyunda mı Kerem? Kerem bakayım senin boyunda mı Minnie Mouse? Gerçekten senden uzun boylu Minnie Mouse. Kerem. Aldı gitti Minnie Mouse. Kerem ben neredeyim? Kerem ben neredeyim? Hayır.
Canım.
Ama olmaz ki hemen.
Yok.
Hadi beni bul. Ben neredeyim? Açmıyorsun gözlerini. Kerem ben neredeyim?
Seni gördüm.
Açarsan görürsün tabii. Hadi kapat yine. Hadi bul beni. Dokunarak bulacaksın beni oğlum. Evet, oyun bozan bir Kerem var burada. Hiç güzel oynamıyorsun Kerem. Bak bana. Neden açıyorsun hemen gözlerini?
Açayım.
O zaman oynamıyorum, tamam ben de.
Onu.
Oynayacaksak o zaman tekrardan. Kapat gözlerini.
Buradayım.
İkna ettim. Kerem'i ikna ettim sonunda. Ay, yakalıyordu beni. Açmadan, açmadan, açmadan. Ha, ah. Kerem beni yakalayacak. Kerem beni yakalayacak. Açma, açmak yok, açmak yok. Elimi tut Kerem. Ay tuttum. Yakala beni Kerem. Kerem, ne kadar sabırsızsın.
Ben seni buldum.
Açarsan gözlerini bulursun. Oynamıyorum. Oynama, bu üçüncü.
Anne.
Nasıl yalvarıyorsun ama ben... Öyle bul o zaman beni. Hadi tamam. Hadi öyle bul. Kerem beni bulamaz ki. Kerem beni. <laughs>
Yine buldum.
Tut. Ay buldu beni. Kerem. Wow.
Gel dedim koca. Koca.
Yamuldu mu salıncak? Tamam, yamulabilir. Düzelt, kendini düzelt. Düzeltebilirsin. Yavaş, sakin. Aa, bak oldu işte. Aferin sana. Yapabiliyorsun. Ne yapıyorsun? Salıncakları mı döndürüyorsun? Ne oldu şimdi? Canın action mı istedi? Tipe bak. Neden bu kadar sinirlendin? Kerem, neden bu kadar sinirleniyorsun? Sakin ol oğlum, sakin ol. Kuşlar...
Yılan var burada.
Nerede yılan var oğlum?
Burada yılan.
Aa. Yok, yılan değildir anneciğim, o solucandır. Bakayım.
Yılan bak.
Aa, nerede?
Burada bak.
<laughs> Yılan mı?
Yılan.
Yılan değil ya. Onlar solucan. Aa, evet şurada gördüm. Şurada bak ağacın altında. Gördün mü orada? Evet. Biz nereye geldik Kerem? Şu ağacın altında da olabilir mi?
Olabilir.
Bak bak şu arkandaki ağacın arkasında. Bak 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 altında. Ne var orada? İki tane. Oo, iki tane ejderha ağaç. Vay canına, iki tane ejderha ağaç.
Ay bana da gördüm bak.
O ağacın arasındaki ne? Kerem ayı.
Ana bak.
Evet. Hayır, onlar ayının ayak izleri.
Bak.
Evet, ayıyı takip edelim mi?
Ana bak.
Evet anneciğim, elleme elleme, ayak izleri. Ayı burada mı acaba? Demin gördüm. Takip edelim mi? Ayı nereye gitmiş olabilir?
Adı bu gitmiş.
Bakalım mı ayıya?
Evet.
Ayak izlerini, nerede ayak izlerini takip edelim.
Aa.
Sen ilerle bak, şu ağaca kadar git. Evet, görüyorsun değil mi ayak izlerini?
Aa, çıkayım. Buraya çıkayım mı?
Sen çık, ne yapacaksın oraya? Çıkabilir misin sen oraya?
Evet.
Hayır hayır, ayı orada bak, ayı ayı. Aa, maymun da varmış orada. Gördün mü maymunu? Ağacı çıkmış.
Çok komik.
Evet, çok komik değil mi?
De de de.
Nasıl hareket ediyor maymun? Kerem, Kerem. Maymun nasıl hareket ediyor oğlum?
Bak.
Park, evet park. Bu da farklı bir parkımız. Kerem, mavi kaydıraktan mı kayacaksın? Aa, yaşasın. Bu güneş parkımız bizim. Bakın, çok güzel parkımız var bizim.
Anne bak.
Sizin de vardır umarım. Aa, çok güzel kaydın. Bir daha tekrar kaymak ister misin? Nereye gidiyorsun? Ama orada ne olmuştu Kerem? Hatırladın mı?
Ne?
Dudağını yaralamıştın. Değil mi? Hatırladın mı?
Evet.
Ne olmuştu dudağına? Ha, elektrik çarptı. Ya. Aa, elektrik çarptı. Ay! Elektrik mi çarptı oğlum? Benim üzerimde de böcekler var Kerem. Burası niye böyle? Ağaçlardan mı geliyor? Bak, maymunu gördün mü ağaçta yine? Ayıyı da bulamadık. Biz ne yapacağız Kerem? Hı? Ne yapacağız oğlum?
Ay, ayı geliyor, ayı. Kerem arkanda ayı geliyor. Dikkatli ol. Ben sallanacakta sallanabilir miyim? Beni sallayabilir misin? Ne?
Ben bunu kaydım böyle.
Kaydın.
Evet.
Çok güzel. Ama o kaydırak değil ki.
Budaran.
Onlar yetişkinler için egzersiz hareketleri.
Tamam. Kovalan.
Bakayım.
Tamam.
Bakabilir miyim sana?
Tabii tabii.
Hadi Süpermen'im de ben. Hadi böyle böyle Kerem.
Süpermenim.
Woo, ben Süpermen'im de. Kerem bak bana.
Ben Süpermenim.
Böyle bana bak. Bana bak böyle yap. Ben Süpermen'im de.
Anne ben Süpermenim.
Evet bakayım bir daha. <laughs> Süpermen düştü. Bakayım bir daha yap. Bir daha yap.
Süpermenim ben. Süpermenim. Yapacağım ben.
Woo, zıpladı Kerem.
Ben Süpermenim. Örümcek adamım.
Woo! <laughs> Ne gaza geldim be oğlum. Vay canına.
Ben örümcek adamım.
Vay. Örümcek adam zıplıyor. Wow, örümcek adama bak ne güzel zıpladı. Vay. Hep şaşırtıyorsun beni Kerem. İlginçsin. Kerem gel buraya, gel gel gel. Gel. Tek başına uzaklaşma.
Kerem Bey bura oyun zamanı. Kerem'in oyun dünyası, eğlence başlasın. Hopla zıpla koşalım, macera zamanı. Kerem Bey bura oyun zamanı.